Bu dinlemelerin tamamı yasal. Tümü mahkeme kararıyla tespit edilmiş dinlemeler. O nedenle yasa dışı bir dinleme söz konusu değil. Yasa dışı dinlemelerle zaten bizim işimiz olmaz.
Nereden çıktı bunlar?
Dinleme kayıtlarından çıktı.
Kim veriyor dinleme kayıtlarını?
Soner Yalçın'ın yasal dinleme kayıtlarından çıktı.
Kim? Hayır. Kim? Bunlar gizli değil mi? Soruşturma gizli değil mi? Bunları veren savcının bu ülkede hesap vermemesi diye bir olay olabilir mi? Hukukun üstünlüğüne inanıyorsak, soruşturma gizliyse, iddianame ortaya çıkmadan bu servisleri yapan kim?